Kumru'ya sorular soruyoruz. Türkiye'nin yapay zekası Kumru'ya. Evet. İlk sorumuz. Bu kolay. Ok kelimesi kaç harflidir? Soru işareti de koyalım. Nerede soru işareti? Bulamadım ya. Soru işareti. 6 mı? 6 dedi. Oğlum nasıl bir yapay zeka? Ankara'da kimin mezarı var? Var. Var. Ankara kelimesinin hiçbir bu kelimede kaldı. Gene yanlış. Neyse. Bir tane uzun video gelecek. Orada daha doğru düzgün inceleyeceğiz Kumru'yu. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bekleyin başka videoyu. Gene yanlış bildi. Bu şey anladı. Kelime ama yanlış. Hadi görüşürüz.